Sevgili memur adayı, yine yeniden merhabalar, hoş geldin. Seninle birlikte 5 soruda projeme devam ediyorum. 5 soru 5 soru konuları ilmek ilmek çözüyoruz, pekiştiriyoruz. ÖSYM sorularını, ÖSYM konseptini ve bakış açısını tanıyoruz. Seninle bir önceki soru çözümümde hukukun dallarıyla ilgili 5 soruda işlemi tamamlamıştım. Ama ben Altınoğlu videomla ilgili, yani o aynı videoyla hukukun dallarıyla ilgili sana bir 5 soru daha hazırladım. Çünkü aynı dersin içerisinde ben vergi hukukunda yedirdim. Vergi hukukunu da sana anlatmıştım. Dolayısıyla bu bölümde, bu soru çözümünde yine aynı videoda yer alan vergi hukuku bölümünü anlatacağım. Yani hukukun dalları dediğim Altınoğlu videonun içinde ikinci part olarak vergi hukuku anlatılıyor sana. Vergi hukuku ile ilgili kitaplarda, ÖSYM'de, yaprak testlerde, denemelerde nasıl soru gelebilir? Neler anlattık? 5 soruda pekiştirelim, 5 soruda tespit edelim, 5 soruda öğrenelim. Haydi gel vergi hukuku sorularını çözüyoruz. Soru 1. Diyor ki verginin doğumundan tahsiline kadar geçen evreyi düzenleyen hukuk dalı aşağıdakilerden hangisidir? Bir kere vergi hukuku biliyorsun bir kamu hukuku dalı ve verginin doğumundan tahsiline kadar geçen evreyi düzenler. Tabii ki bir kamu hukuku dalı olduğunu söylemek bile burada kıymetli. Ve verginin doğumundan tahsiline kadar geçen evreyi düzenliyor ama vergilendirmede aşamalar vardı, hatırlar mısın? Bunlardan birincisi verginin tarhı. Yani verginin belirlenmesi, hesaplanması. İkincisi verginin tahakkuk etmesi vardı. Tahakkuk, verginin kesinleştirilmesi ve adımıza kaydedilmesi. Üçüncü husus ise verginin bizlere tebliğ yani bildirilmesi vardı. Ve son olarak verginin bizden tahsili yani alınması vardı. Vergi hukuku bu dört aşamayı düzenleyen bir kamu hukuku dalıdır. Verginin doğumundan tahsiline kadar geçen bu dört ana evreyi düzenleyen, bu dört ana aşamayı düzenleyen bir kamu hukuku dalıdır. Dersten de hatırlayacaksın. Altınoğlu konu anlatımı videomda da var. Peki bir diğer soruma geldim. Yukarıdakilerden hangileri vergi hukukuna hakim olan ilkelerdendir? Bir kere vergi hukukuna hakim olan ilkeleri biz anayasamızın 73 nolu maddesindeki 3 fıkradan 3 hükümden çıkarmıştık. Vergi hukukuna egemen olan, vergi hukukuna hakim olan ilkeler nelerdi? 1.
Herkes diyordu, kamu giderlerini karşılamak üzere mali gücüne göre vergi vermekle yükümlüdür diyordu. Herkes vergi verecek. Bu vergi hukukunda hangi ilkeyi ortaya çıkarıyordu? Genellik. İkinci hüküm diyordu ki vergilerin adaletli ve dengeli dağılımı için vergilerin adaletli ve dengeli dağılımı maliye politikasının sosyal amaçlarındandır diyordu. Yani bu da vergide adalet ilkesini ortaya çıkarıyordu. Vergide adalet. Ve üçüncü hüküm diyordu ki vergi, resim, harç ve benzeri yükümlülükler kanunla konulur, kanunla değiştirilir ya da kanunla kaldırılır diyordu. Bu da vergide kanunilik ilkesini gösteriyordu bana. Genellik, adalet ve kanunilik ilkeleri varmış. O zaman baktığımızda öncüller için şunu konuşabilirim. Kanunilik, adalet ve genellik varsa cevabım 1, 2, 3. Peki buradan başka nasıl soru gelebilir? Şöyle diyebilir. Kadın erkek ayrımı gözetmeden yurttaş olan herkesten vergi alınması hangi ilkenin sonucudur? Genellik. Herkesten eşit oranda değil, eşit miktarda değil, mali gücüne göre vergi alınması hangi ilkeyle ilgilidir? Adaletli ve dengeli olmayla ilgilidir derim. Yönetmelikle, genelgeyle, kararnameyle değil, yalnızca kanunla vergi konuluyor, yalnızca kanunla vergi kaldırılabiliyor olması hangi ilkeyle ilgilidir? Kanunilik. Ve bunun dışında vergi hukukunda mutlak eşitlik ilkesi de yoktu. Çünkü mutlak eşitlik ne demekti? Ya 100 bin kazanan da 10 bin kazanan da aynı vergiyi ödeyecek demekti ve bu da neye tersti? Adalete tersti. Dolayısıyla genellik, adalet ve kanunilik ilkeleri var. Mutlak eşitlik ilkesi yok vergi hukukunda. Hatırla, bil, önemli. Bir diğer soruma geldiğimde yönetmelik, genelge gibi işlemlerle vergi konulamaması aşağıdaki ilkelerden hangisinin bir sonucudur? Bak az önce sorduğum soru kalıbının aynısını sana burada sormuşum. Kanunilik, çünkü vergi yönetmelikle, genelgeyle konulmaz. Yalnızca kanunla konulur, yalnızca kanunla kaldırılır. Ama bu soru şöyle deseydi, herkesten eşit miktarda değil, mali gücüne göre vergi alınabilmesi hangi ilkeyle ilgilidir deseydi, işte o zaman adalet derdim. Ya da deseydi ki herkesten vergi alınıyor ayrım gözetmeden deseydi, genellik ilkesiyle ilgilidir derdim. O zaman cevabım bu soruda C seçeneği kanunilik oldu. Vakit kaybetmeden yine vergilerle ilgili, vergilerin sınıflandırılması ile ilgili bir sorudayım.
Soru şöyle, yukarıdakilerden hangileri dolaylı vergiler arasında yer alır? Ben sana vergileri tasniflemiştim hatırlarsan. Gelir üzerinden alınan vergiler gelir vergisi ve kurumlar vergisiydi. Gider yani harcama üzerinden alınan vergiler neydi? KDV ve ÖTV idi. Servet üzerinden alınan vergiler neydi? Motorlu taşıtlar vergisi, emlak vergisi, veraset ve intikal vergisiydi. Bunlardan KDV ve ÖTV için başka bir sınıflandırma konuşmuştum. Bugün markete gittiğimde bir gofret bile alsam, alışveriş yapsam KDV ödüyordum ama normalde vergiyi devlete ödemem gerekirken devletin yerine marketin sahibine vermiş oluyordum. O da benim yerime devlete ödüyordu. Yani benden markete, marketten devlete ne oluyordu? Dolaylı vergi oluyordu. Aynı şekilde bir GSM operatörüne gittim. Turkcell'e, Vodafone'a, Türk Telekom'a faturalı hat aldım. Faturalı hattın kullanımının bir bölümü de faturanın bir bölümü de ÖTV'ydi. Özel tüketim vergisi. Ben o GSM operatörüyle ilgili firmaya ödeme yapıyordum. O da benim yerime ÖTV'yi devlete veriyordu. Yani KDV ve ÖTV aracılı olarak devlete ulaştığı için dolaylı vergilerdi. KDV ve ÖTV dolaylı vergilerdi ve saydığım diğer vergiler ise devletin ilgili kurumuna, mercisine ya da kendisine ödediğim doğrudan vergilerdi sevgili arkadaşım. Bu anlamda hangisi dolaylı vergilerdendir diyor. Cevabım o zaman 1 ve 2 olacak sevgili arkadaşım. İşte ben bunu nerede anlatıyorum? Ben Altınoğlu videomda, Hukukun Dalları adlı videomda, videonun ikinci partında yine içerisinde vergi hukuku bölümünde tahtanın sana göre en sağında vergilerin sınıflandırılmasında çatır çatır anlatıyorum. Dinlediysen tekrar ettin, dinlemediysen hala çok geç değil, videoyu izleyebilirsin. Altınoğlu konu anlatım video. Peki bir diğer soruma geldim. Yukarıdakilerden hangileri servet üzerinden alınan vergilerdendir? Şimdi servet üzerinden alınan vergiler nelerdi? Emlak vergisi, veraset ve intikal vergisi, bir de MTV, motorlu taşıtlar vergisi. Motorlu taşıta sahibim, mirasa sahibim veraset ve intikal vergisi, emlakla ilgili bir değere sahibim emlak vergisi. Sahip olduğum değerler üzerinden alınan vergi servet üzerinden alınır. Bu anlamda gelir üzerinden alınan vergiler gelir ve kurumlar vergisiydi. Harcama yani gider üzerinden alınan vergiler KDV ve ÖTV idi. Hatırlatmalarımı tekrar yaptım. Bana servet üzerinden alınan vergiler lazım. Şimdi emlak vergisi evet. Veraset ve intikal vergisi evet, servet üzerinden alınıyor. Ancak kurumlar vergisi gelir üzerinden alınan vergidir. Dolayısıyla servet üzerinden değil. Cevabım 1 ve 2 ve 3 olacak sevgili arkadaşım. Yani veraset ve intikal ile emlak vergisi servet üzerinden alınan vergi, kurumlar vergisi değil, gelir üzerinden alınan vergilerden. Cevabım D seçeneği oldu ve yoluma bonus soruyu severim bilirsin. Tam da o bonus soruyla devam ediyor.
Belli bir kamu hizmetinden yararlanma karşılığında idareye ödenen parasal değerlere ne ad verilir? Bir kere ben vergi hukukunu anlatırım, ÖSYM'nin çok sorusu olmadığını da belirtirim dersimde. Ama sorulabilecek temel kavramları da mümkün mertebe vermeye çalışırım. Çünkü gündelik hayatla da ilgilidir. Her zaman her şekilde genel kültürde bile çıkabilir. Dolayısıyla bilmekte fayda var. Ve verginin tanımını yaparım öğrencilerime. Vergi, kamu giderlerini karşılamak amacıyla herkesten alınan, zorla alınan parasal değerdir. Tamam. Peki vergiyi açıkladım da belli bir kamu hizmetinden yararlanmak için ödediğimiz parasal değere de harç adı veriyorduk. Bir dönem üniversite harcı vardı. Şu an hala ikinci öğretimde devam ediyor. En çok birinci öğretimlerde devam etmediğini biliyorum. Bunun dışında işte pasaport harcı var. O harcı bu harcı bir kamu hizmetinden yararlanmak için ödediğimiz paraya harç diyoruz. Bununla birlikte bir de resimden bahsetmiştim sana. Resim neydi? Cevabımızı hazır harç diye vermişken kamu hizmetinden yararlanmak için ödediğimiz para. Resim neydi? Dersimde yine açıklıyorum Altınoğlu videomda. İzin bedeliydi. İş yeri açmak için ödediğimiz izin bedeline resim diyorduk. Haberin olsun. Şerefiye neydi? Hava parası gibi demiştim. Şerefindeki artış. Bir yerdeki değer artışı için ödenen bedele şerefiye adı veriliyordu. Ha, bunlar bizim ödediğimizdi şimdiye kadar. Sübvansiyonda devletin yaptığı yardımlardı kısaca. Bu da devletin yaptığı yardımlardı yapılara, firmalara. Bu anlamda haberin olsun. Nerede karşına çıkar bilmiyorum ama çıkarsa biz anlattık, pekiştiriyoruz. Biz anlattık sorulursa hazırlıklıyız diyorum ve cevabım belli bir kamu hizmetinden yararlanmak için ödediğim parasal değeri sormuş. Harç olduğu B seçeneği sevgili arkadaşım. Gördüğünüz üzere biz her anlattığımız başlığı 5 soruda pekiştirme olayını bir adet, bir gelenek haline getirdik. Umarım faydalı olur sizler için. Vergi hukuku konusunda 5 soruda özetledik. İnşallah devamında yine birlikte olmaya devam edeceğiz. Memur adayı seneye en geç memur olacaksın, ben inanıyorum. Beni dinlediğin için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kal.